Asgari ücret ve memur zammı yürürlüğe girmeden zam dalgası ile ücretleri eritme politikası sürüyor. Bugün de zam dalgasıyla tüm harçlar ve vergiler artırıldı. Faşist Şeft Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayınlanan kararlara göre K D V yüzde on sekiz olan ürünlerde yüzde yirmiye, yüzde sekiz olan ürünlerde ise yüzde ona çıkarıldı. Deterjan, sabun, tuvalet kağıdı, bebek bezi gibi temel ihtiyaç ürünleri ve yeme içme sektöründe K D V Mart'ta yüzde on sekizden yüzde sekize indirilmişti. Bugün yayınlanan kararla söz konusu ürünlerdeki K D V bundan böyle yüzde on olacak. Mobilya, beyaz eşya, elektronik ürünler, otomobil, sigara ve alkol gibi pek çok kategoride ise K D V yüzde on sekiz olarak uygulanıyordu.
Dünyada görmediğim şişeleri burada görüyorum resmen. Olaya bak. Su.
Bu oranda yeni kararla birlikte yüzde yirmiye çıktı.
Şu
Daha önce altı bin on dokuz lira olan yurt dışından getirilen telefonlara uygulanan harçlar da yüzde iki yüz yirmi sekiz artışla yirmi bin liraya çıkarıldı. Şans oyunları hasılatından alınan vergiler ise spor müsabakalarına dayalı müşterek bahislerde on, at yarışlarında yüzde on dört, diğer şans oyunlarında ise yüzde yirmi olarak uygulanacak. Vergi artışları bankalardan çekilen kredi masraflarına da yansıdı. Tüketici kredisi çekilirken alınan banka ve sigorta muameleler vergisinin oranı yüzde ondan yüzde on beşe yükseltildi. Harçlar Kanunu'na bağlı tariflerde yargı, noter, vergi yargısı, tapu ve kadastro, konsolosluk, pasaport, ikamet tezkeresi, çalışma izni, çalışma izni muafiyeti, vize, Dışişleri Bakanlığı tasdik, gemi ve liman, imtiyazname, ruhsatname, diploma ve trafik harçlarına da yüzde elli oranında artış yapıldı.
Sigara, alkol, ekmek, pasaport harç ücreti ve vergi artışlarının ardından pet şişe sularına da yüzde yirmi beş ile otuz arasında zam geldi. Tekel Bayileri Yardımlaşma Derneği Başkanı Erol Dündar, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda pet şişe suyuna yapılan zammı duyurdu. Dündar paylaşımında pet sulara dev zam yüzde yirmi beş ile otuz güncelleme geldi ifadelerine yer verdi. Akaryakıtta K D V oranının yüzde on sekizden yüzde yirmiye yükseltilmesi sonrası dolar kurundaki artışla birlikte zam üstüne zam gelen akaryakıt ürünlerine bir de Ö T V ve K D V zammı geliyor. Vergi artışındaki zam sonrası Ö T V'den kırk üç kuruş, K D V'den de kırk dört kuruşluk artış ile litrede motorin ve benzinde toplamda yaklaşık seksen yedi kuruşluk zam olacak. Birçok kentte ekmek ve toplu ulaşım ücretlerine zam yapılırken Van'da şehirler arası otobüs ücretleri de zamlandı. Zamla birlikte otobüs biletleri Van İstanbul yedi yüz elli liradan dokuz yüz liraya, Van İzmir dokuz yüz liradan bin elli liraya, Van Ankara yedi yüz liradan sekiz yüz liraya, Van Amed üç yüz liradan beş yüz liraya, Van Adana ise altı yüz liradan yedi yüz liraya çıktı.
Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu memur maaşı ve yeni vergi zamlarına ilişkin Ankara'da Yılmaz Güney sahnesinde açıklama yaptı. KESK Eş Genel Başkanı Şükran Kablan Yeşil, ard arda gelen zamlara değinerek şunları söyledi.
Bir gece yarısı kararnamesi resmi gazetede ve gözümüzü açtığımızda yediğimizden içtiğimize, soluduğumuz havaya kadar neredeyse bir zam yağmuruyla karşı karşıyayız.
Yeşil, Bütçe Komisyonu'nda görüşülen kanun teklifinin yasalaşması halinde emekçilerin sefalet koşullarında yaşamaya devam edeceğini belirtti.
Kamu emekçilerine verilecek yüzde, yüzdelik artış oranı, seyyanen zam, vergi dilimi, kök maaş, kıdem tazminatı ve emekliliğe yansıyacak oranlar hakkında çok ciddi hak kayıpları oluşacaktır.
Şükran Kablan Yeşil, vergi zamlarının geri çekilmesini istedi.
Bu sabah zam yağmuru olarak K D V oranları en temel tüketim maddeleri olmak üzere temizlik malzemelerine ve birçok kaleme yapılan vergiler derhal geri alınmalı.
En düşük maaş kırk bin lira olmalı diyen KESK Eş Genel Başkanı Şükran Kablan Yeşil, birleşik mücadele çağrısı yaptı.
Milyonlarca kamu emekçisi ve emeklisinin karşı karşıya kaldığı bu yoksulluk ve sefalet ücretlerine karşı dur demek için buradan sizler aracılığınızla hem yasanın geri çekilmesini, düzenlenmenin yapılmasını ve ortak birleşik bir mücadele çağrımızı yenilemek istiyoruz.
Genel Sağlık İş Sendikası'na üye olan sağlık emekçileri memur maaş zamlarına karşı ülke genelinde bir günlük iş bırakma eylemi yaptı. İzmir'de iş bırakan sağlık emekçileri Katip Çelebi Atatürk Eğitim ve Araştırma Hastanesi önünde basın açıklaması yaptı.
Sağlık emekçilerinin haklı taleplerini dile getirmek amacıyla acil sağlık hizmetlerini aksatmayacak şekilde tüm Türkiye genelinde bir gün süreyle iş bıraktık.
Açıklamayı okuyan Genel Sağlık İş İzmir Şube Sekreteri Ali Kemal Akgül, zam ve oranlar konusunda aynı tiyatroların her sene tekrar ettiğini ifade etti. Sözün bittiği yerdeyiz, meydanlardayız dedi.
yirmi bir yıldır sistemli bir şekilde kamu emekçilerini açlığa ve yoksulluğa mahkum etmesini bu meydanlardan birçok kez dile getirdik. Ancak onlar sesimizi duymamakta ısrar ettiler. Bugün yine sözün bittiği yerde meydanlarda eylemdeyiz.
En düşük devlet memuru maaşının otuz beş bin lira üzeri olması gerektiğini belirten Akgül, sefalet zammınıza boyun eğmeyeceğiz dedi.
Emeğimizin hakkı için direndik, direnmeye devam edeceğiz. Bir sendikanın ne yapması gerekiyorsa onu yapmaya devam edeceğiz. Hakkımızı alıncaya kadar meydanlarda olacağız. Gün gelecek,
Devran dönecek, A K P halka hesap verecek. Suruç için adalet, herkes için adalet. Gençlik örgütleri Suruç katliamının sekizinci yılı olan yirmi Temmuz'da yapılacak anma ve eylemlere çağrılarını sürdürüyor. İzmir Alsancak'taki Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nde dün akşam üzeri bildiri dağıtan gençlik örgütleri halka seslendi.
Tam sekiz yıl önce A K P destekli IŞİD çeteleri Kobani'de çocuklara umut olabilmek için yola çıkan otuz üç devrimciyi katletti.
sekiz yıldır sokak sokak adalet mücadelesi yürüttüklerini kaydeden devrimci gençler yirmi Temmuz'da yapılacak anmaya çağrı yaptı.
Suruç düş yolcusu için yirmi Temmuz'da saat on dokuzda Türkan Saylan Kültür Merkezi önündeyiz. Suruç için adalet, herkes için adalet.
Gençlik örgütleri bugün de İstanbul Beşiktaş'ta bildiri dağıtımı yaptı. Halka yönelik konuşma yapan gençlik örgütleri Suruç'un hesabını sormak için sokağa mücadeleye çağırdı.
Suruç için adalet demek, Cumartesi annelerinin, Soma madencilerinin, on Ekim'in, iki Temmuz'un Amed katliamı için adalet demektir. Hrant Dink için adalet demek, Deniz Poyraz, Gülistan Doku için adalet demektir.
Devrimci gençler halkı yirmi Temmuz'da Kadıköy'de gerçekleştirilecek eyleme katılmaya çağırdı. iki bin on sekiz yılında İstanbul'da sokak ortasında işkenceyle gözaltına alınan, İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde günlerce işkence yapıldıktan sonra tutuklanan M L K P dava tutsakları Birgül Mızrak ve Göksel Delibal'ın yargılandığı davada karar çıktı. İstanbul otuz ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmada mütalaya karşı savunma yapan Birgül Mızrak, Suruç katliamının sekizinci yılının yaklaştığını hatırlattı. Suruç için adalet, herkes için adalet dedi. Cengiz Holding'in davaya müdahale olduğuna dikkat çeken Mızrak, siyasi polis ve savcılık aracılığıyla bir baskı kuruluyorken mahkemenin bağımsız bir kararı nasıl vereceğini göreceğiz dedi. Dosyadaki iddiaların avukatlar tarafından delillerle çürütüldüğüne vurgulayan Birgül Mızrak, toplam tablo suçlu olduğumuzu değil suçsuzluğumuzu kanıtlıyor dedi. Komünist tutsak Göksel Delibal, politik kimliğim tamamen meşrudur, bugün bu mahkemede olma nedenim de budur dedi. Hapishaneye avukat olarak gelen iki kişinin kendisini ölümle tehdit ettiğini ve ajanlık dayattığını kaydeden Delibal, komplo ile cezalandırılmak istendiklerini kaydetti. Avukatlar bir kez daha sundukları delillerle tüm iddiaları çürüttü. Delilleri dikkate almayan mahkeme, komünistler Birgül Mızrak ve Göksel Delibal'a ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verdi. Komünistler mahkemenin kararını yaşasın devrim ve sosyalizm, Jinjiyan Azadi sloganlarıyla karşıladı.
İnsan Hakları Derneği her ayın ilk cuma günü yaptığı barış nöbetini sürdürüyor. İ H D Amed Şubesi'ndeki nöbette basın açıklamasını şube yöneticisi Avukat Jiyan Ormanlı okudu.
Barış hiçbir zaman ve dönemde salt bir tercih olarak kabul edilerek tesis edilmemiş, kaçınılmaz bir mecburiyet olarak yaşam bulmuştur.
Jiyan Ormanlı, barış bir tercih değil, ivedi olarak inşa edilmesi gereken mecburi bir hakikattir dedi.
Toplumsal barışın sağlanması ancak bu hakikatin doğru anlaşılmasıyla mümkündür. Türkiye'de bu hakikatin anlaşılmamasının ve anlaşılmak istenmemesinin başat nedeni Kürt meselesine yönelik yok sayma ve inkar etme zihniyetidir. Ülkedeki çoklu kriz halinin en büyük kaynağı olan Kürt meselesinin çözümsüzlüğü ve bu çözümsüzlükteki ısrar, bir mecburiyet halini alan toplumsal barış çabası önündeki en büyük engeldir.
İ H D Ankara Şubesi bu ayki nöbeti cumartesi annelerine adadı. Açıklama yapan İ H D Ankara Şube Eş Başkanı Sevil Turgut, Galatasaray Meydanı'na çıkmak isteyen cumartesi annelerine yönelik polis saldırısını kınadı.
Zorla kaybetmeyi suç olarak düzenleyerek yargılama ve ceza, cezalandırma yükümlülüğünü yerine getirmesi gereken devlet, bunun yerine hakikat ve adalet arayışını sürdürenleri hedef haline getiriyor.
Sevil Turgut, iktidarın insan hakları savunucularını hedef haline getirdiğini belirtti.
Siyasal iktidara bir kez daha sesleniyoruz. İnsan hakları savunucularına karşı ulusal ve uluslararası yükümlülüklerinizi yerine getirin. Anayasa Mahkemesi'nin kararına uymamak suçtur. Galatasaray Meydanı'nı her hafta terörize ederek suç işliyorsunuz. İnsan hakları savunucularından elinizi çekin.
İ H D üyesi şair Ahmet Telli, şiir okuduğu için verilen on aylık hapis cezasını değerlendirdi. Ceza bana değil, bütün topluma verilmiştir dedi. Sarıgazi Tertip Komitesi, Sarıgazi'deki Sivas katliamının yıl dönümünde yapılmak istenen anmaya yönelik polis saldırısına ilişkin İ H D İstanbul Şubesi'nde basın toplantısı düzenledi. Açıklama yapan Devrim Edepali, iki Temmuz'da Sarıgazi'de yaşanan polis saldırısını anlattı.
Polis saldırısında beş arkadaşımız ve bir basın emekçisi işkenceyle gözaltına alınırken, gaz bombaları, kalkanlarla fiziki şiddetle insanlara saldıran polisin gözaltına alınan arkadaşlarımıza yönelik işkencesi karakolda da artarak sürdü.
Edepali, işkencenin karakolda da artarak sürdüğünü belirtti.
Gözaltına alınan arkadaşlarımızın götürüldüğü Sarıgazi Karakolu'nda ters kelepçe, yüzü duvara dönme, çıplak arama, psikolojik şiddet gibi insanlık onuruna aykırı saldırılarda bulundular.
Esra Bilici'nin çıplak arama işkencesine maruz kaldığını belirten Devrim Edepali şunları söyledi.
Gözaltına alınan arkadaşımız Esra Bilici'ye yönelik fiziki psikolojik şiddetin yanı sıra insanlık onuruna aykırı olan çıplak arama işkencesi kabul edilemezdir.
Devrim Edepali, herkesi mücadeleye ve örgütlenmeye çağırıyoruz dedi.
İnsanın kimliğine, kişiliğine, iradesine saldırarak kendilerine biat eden, boyun eğen, sindirilmiş bireyler yaratmak isteyen bu düzene karşı dik durmaya devam edeceğiz.
Ö H D, Amed Barosu, İ H D ve TUAYDER Diyarbakır Kampüs Hapishanelerinde yaşanan hak ihlallerine ilişkin rapor açıkladı. Baro binasındaki toplantıda konuşan Amed Barosu İnsan Hakları Merkezi Cezaevi İzleme Komisyonu Başkanı Adile Salman ilk olarak hasta tutsakların durumuna dikkat çekti.
Ağır hasta mahpusların yaşamlarını tek başına idame edememelerinden kaynaklı olarak serbest bırakılarak infazları ertelenmeli, tutuklu olanlar serbest bırakılmalıdır. Hasta mahpusların değerlendirilmeleri her koşulda sadece klinik yaklaşım ile değerlendirilmeli, alıkonulmasının uygun olmadığına dair tıbbi raporları olan mahpuslar ivedilikle salıverilmelidir.
Salman, Diyarbakır Kadın, Diyarbakır bir ve iki nolu yüksek güvenlikli, Diyarbakır bir, iki ve üç nolu T tip hapishanelerindeki ihlallere dikkat çekti. Adile Salman, işkence suçunu işleyen kamu görevlileri hakkında etkin soruşturma yürütülmesini istedi.
Cezaevlerinde mahpuslara yönelik işkence ve kötü muamele uygulamalarından derhal vazgeçilmeli, hukuka aykırı fiiller gerçekleştiren kamu görevlileri hakkında etkin soruşturma mekanizmaları işletilmelidir.
Bir yılı aşkın süredir tutuklu bulunan gazetecilerin on bir Temmuz'da görülecek duruşması için dayanışma çağrısında bulunan gazeteci meslek örgütleri tüm toplumsal kesimlerin haber alma hakkına sahip çıkılmasını istedi. DİSK Basın İş Genel Başkanı Faruk Eren, tutuklama ve baskıların yalnızca bir hak ihlali olmadığını belirterek bu uygulamaların aynı zamanda bir insanlık suçu olduğunu söyledi.
Halk kendi haber alma hakkına sahip çıkmalı. Dolayısıyla halk gazetecisine sahip çıkmalı. Yani bu duruşmaya sadece gazeteci örgütleri değil, e, gazetecilere ihtiyacı, hakikate ihtiyacı olan tüm bu meslektaşlarımızla dayanışma içinde olmalılar diye düşünüyorum.
Gazetecilerin bir yıldan uzun bir süredir tutuklu olmalarına rağmen şu ana kadar duruşmalarının görülmediğini belirten Medya ve Hukuk Çalışmaları Derneği Eş Direktörü Veysel Ok, bu durumun iktidarın bilinçli politikası olduğunu söyledi.
Kendilerine savunma imkanı verilmemiş gazetecilerden bahsediyoruz. Bu ayrı bir ceza yöntemidir. Yani e, siz gazeteci tutuklayıp e, duruşmasını bir yıl sonraya atıp e, bir yıl boyunca kendisine savunma imkanı e, ver, vermiyorsunuz. Bu açıkça ayrı bir cezalandırma e, yöntemidir.
Amed Barosu Başkan Yardımcısı Mehdi Özdemir de gazetecilerin tutukluluğunun cezalandırmaya dönüştüğünü ve kişi özgürlüğünün ihlal edildiğini belirterek on bir Temmuz'da görülecek duruşmayı yakından takip edeceklerini vurguladı.
on bir Temmuz'da yapılacak olan yargılama faaliyeti ile birlikte duruşma sırasında Diyarbakır Barosu olarak gerek gözlemci sıfatıyla gerekse de birebir de gazetecilerin mesleki faaliyetlerinin icra edilmesinin temel bir hakkı olan basın özgürlüğü çerçevesinde değerlendirilmesine dair sürecin takipçisi olacağız.